Selamlar millet, ben Masadaki. Nasılsınız, iyisiniz? Keyifler yerindedir umarım. Bugün Houseki diyeceğim ismine. Houseki isimli bir Instagram hesabını almış olduğum kutuyu açacağım. Birçoğunuz bu sayfayı zaten biliyordur. Kendisinin fazlasıyla takipçisi var. Kendisinin ürünlerinin zaten kaliteli olduğunu düşünüyorum ya da tahmin ediyorum, öyle söyleyeyim. Fakat birçoğunuz abi hani buradan alışveriş yapılır mı, abi burası güvenilir mi gibi sorular soruyordu. Fakat daha önceden ben hiçbir şekilde buradan bir alışveriş yapmadım ve bu yüzden sizlere bir yorum yapamıyordum. Geçtiğimiz günlerde veya geçen ay diyelim, kendisinin gizemli kutu siparişi alabildiğimiz bir seçenekler açtığını fark ettim. İşte 50 liraya, 100 liraya, bilmem kaç liraya. Benim burada almış olduğum paket 300 liralık. Normal şartlarda zaten kendisinden baskılı tişört alacaktım. Hem geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz bir çizer etkinliği vardı. Oradaki kazanan arkadaşın çizimini tişörte basıp hem kendisine hediye edecektim hem de ben de kanalda sizin görebileceğiniz bir şekilde giyecektim. Fakat ondan önce hevesim vesaire derken bu gizemli kutuyu satın aldım. Kendisi ortalama bir 300 lira değerinde. Hatta ortalama değil, direkt kendisi 300 lira değerinde bir kutu. Fakat içerisinden ne çıkacak bilmiyorum. O yüzden hadi bakalım bir görelim. Neymiş bu yavru? Şimdi şunu söylemem gerekiyor. Evdekiler gene gelen kutulardan biraz ustam bu neymiş diye baktıkları için garip bir şeyler olmuş ama çok önemli değil. Ben içindekileri görmedim ve içindekilerin ne olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Kutu çok güzel bir hasar yemiş. Bu hani Mystery Box saklayabileceğiniz bir kutu değil. Ne yazık ki şöyle arkaya bir yere koyabileceğiniz bir kutu değil artık, o belli. Zaten hani dandik değil fakat şey değil. Özel bir koleksiyon kutusu değil bu. Normal karton bir kutu. Daha önceden işte birçok yerden almış olduğum kutulara göre dandik kalıyor. Ama tabii içindeki şeyler bizim için daha önemli. Zaten bir insan neden gizemli kutu ürününü gidip de kutusunu saklar vesaire. Burada bir tane sanırım ilk bizim açtığımız belli olsun diye bir ambalajı şeyi var, yapışkanı var. Bir dakika lan, böyle açılmıyor mu? Bir dakika, böyle açılmıyor. Öyle de açılmıyor. Allah Allah. Oğlum sen nasıl bir kutusun? Ha, Allah Allah. Çok ilginç lan. Açılışı beni şaşırttı. Arada fokus sıkıntısı yaşıyoruz. Kusura bakmayın. Kameraya elim durmadan geldiği için. İçinden şu patlayan şekerlerden çıktı. Bunları içine koyduğu hakkında bir paylaşım yaptığını hatırlıyorum. Bol bol şunlardan. Hiçbir esprisi yok. Bence konmasına da gerek yok. Ama seven vardır. Bana bu siparişi verdikten sonra sevmiş olduğun 10 animeyi yazar mısın tarzı bir mesaj geldi WhatsApp üzerinden. Ben de bir şeyler yazdım. Neler yazdım hatırlamıyorum ama aralarında Demon Slayer yoktu. Demon Slayer'lı bir şeyler var. Ya yoktu diye hatırlıyorum. Şöyle kendi şeyinin olduğu Katana ve hiragana öğrenebileceğiniz bazı alfabeler var. Beni çok ilgilendirmiyor. Sanırım ya yaparken gördüğüm ve wow dediğim yegane şeylerden biri. Tasarımını kendisi yapıyorsa çok çok güzel bir şey bu ya. Yani çok özeniyorum. Sırf şunun bir benzerini ben gerçekten tek başıma yapmak isterim. Demon Slayer yazmadığıma %90 eminim. Çünkü ben Demon Slayer'dan nefret eden biriyim. Bakacağım bir. Yazmış olduğum şeyleri söylüyorum. Evangelion, Code Geass, Dorohedoro, Berserk, Ajin, Given, Bungo Stray Dogs, Youjo Senki, Hellsing, Devil May Cry ve artı bir olarak da Chainsaw Man'den söz etmişim. Siparişinizde olmasını istediğiniz animeler varsa 1 ya da 10 adet verirseniz biz de sizlere hani zevkinize daha hitap eden bir paket hazırlayabiliriz demiş. Fakat içinden <laughs> çıkan şu ana kadar elime attığım her şey Demon Slayer. Şu ikisi Demon Slayer, Demon Slayer. Birkaç tane sticker var. Demon Slayer. Demon Slayer seviyorsanız alabileceğiniz bir paket diyebilirim. Sıkıntı şu, hani bu gizemli bir kutuydu. O yüzden içinden çıkacak şeylere de şikayet edemiyorum. Aa, oha bu ne lan? Aga bu ne? Mıknatıs mı bu? Bir dakika, bunu nerede deneyebilirim? Aa, mıknatıs olup olmadığına emin değilim. Bir dakika. Hayır, mıknatıs değil ama alüminyum, sadece alüminyum bu. Yo değil. Allah Allah. Isırıp kontrol edesim var, edemiyorum. Bu neyden bilmiyorum bu arada. Sanırım şeyden. Mafuyu olabilir mi bu? Bilmiyorum. Given olabilir. Hani kendimce şey dedim. İçinden çıkan ürünlerin %90'ı benim işime yaramayacak şeyler olduğu için arkadaşlarıma veririm dedim. İçinde seni için isimli bir şey varmış. Fakat bu çok saçma. Neyse. Bunu bir kenara koyuyorum çünkü ben Facebook'ta kullandığım ismi kullanmıştım ve onunla gelmiş. Aa, içinden şöyle bir... Ama bak yani şu şöyleyken hani bu böyleyken bunun böyle konması biraz ayıp olmuş. Bakalım. Açabilir miyim artık seni? Abi bir dakika, gerçekten çok özürlü hissediyorum şu anda.
Okay. Aa, okay. Aa, çok tatlı, bir dakika. Ben bunlardan birkaçını Yuto'ya götüreyim ya. Şöyle tatlış tatlış şeyler var. Bunları böyle bırakayım kenara. Görmek isteyen daha net bir şekilde görmüş olur. Çok ilginç. Kesimlerinde çok emek var lan. Hoşuma gitti. Bunlar internette bu arada bayağı basic'li bulabildiğiniz şeyler ama gene de tatlı. Hani bunlarla uğraşmak istemiyorsanız olabilir. Fiyatı konusunda gene size bırakıyorum her şeyi. Bunlar biraz hızlı kesilmiş. Bunun Chainsaw Man'le alakası olduğunu çok zannetmiyorum. Aa, okey. Sonuncusu niye bir tık kalın? Allah Allah, ilginç. Böyle bol bol sticker çıktı. İşletmemizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz diye bir şeyler. Bunu da kenara koyuyorum. Aa, oh, ben bunu bak güzel. Yojo Senki demiştim. Yojo Senki ile alakalı bir şeyler çıktı. Tamam. Bunu ben bizim J'ye hediye edeyim. <laughs> Bu buraya geçmedi sanırım. Evet. Aa, bu buradan çıkıyor mu? Tam yapışmamış sanırım. Emin değilim ama çok da rahatsız edecek bir şey değil. Şöyle. Bunu böyle koyuyorsunuz. <laughs> Bilmiyorum. Aa, Mafuyu. Hayır, senin ismini okuyamayacağım. Yuta, bunların hepsi sana gidecek, biliyorsun değil mi kızım? Ben bunları almayacağım. Bu ne? Aa, acaba stickerların olduğu şey, bakayım. Yok, bunun içinden çıkmış olamaz. Okey, bunun içinden bir şeyler düşmüş ama ne düştü bilmiyoruz. Aa, bu hangi animeden? Şimdi şöyle bir şey var. Devil May Cry'ı ben tüketmedim. Yuto istedi diye. Okey, biraz daha Chainsaw Man. Doymadık mı lan bu kadar CSM'e? Ne olur açıl, ne olur. <laughs> Tam düşündüğüm yönün tersinden ittirmem gerekiyor. Bir dakika. Oha! Oğlum çok kaliteli lan bunlar. Ben bakacağım spoiler varsa elemek için arkadaşlar. Size de göstereceğim hızlıca. Merak etmeyin. Spoiler var bir tane. Tamam. Şimdi şöyle hızlıca göstereceğim. Boom. Yakından göstermemin çok bir esprisi olduğunu düşünmüyorum. Kalite anlamında gerçekten kaliteliler. Fotoğraf kalitesindeler. O yüzden hoşuma gitmedi değil.
Ama sanırım benim yazdığım animeler arasında en çok arasının iyi olduğu Chainsaw Man'miş. Yabancılık çekmeden bir şeyler yapabilmiş. Burada da sanırım bir sticker daha. Bir kupa mupa beklerdim ya. Kupa fiyatları ne kadar şu an? Bir dakika, şu alttaki şeyler çok hoşuma gidecek benim. Ayraç lan bu, değil mi? Blue Lock da sevmiyorum ki ben. Bir daha gizemli kutu kesinlikle almayacağım. Yakın bir zamanda da bir tane tişört alacağım arkadaşlar. Onun da bir tasarımı veyahut daha doğrusu kalitesi hakkında yorum yapacağım. Bakalım o nasıl olacak. Bu tarafta birazcık 18 sayfalık not kağıtlarımız var. Ben Bungo Stray Dogs demiş miydim? Bakalım şu ana kadar dediklerim arasından neler. Evet, Bungo Stray Dogs demişim. Given demişim. Ajin demişim. Berserk, Dorohedoro. Dorohedoro hakkında bir şey görmedim daha. Gördüysem farkında değilim. Hellsing hakkında gördük. Devil May Cry hakkında gördüysem bilmiyorum. Artı bir olarak Chainsaw Man dedim ve Chainsaw Man'i keşke yazmasaydım dedim şu anda. Bir adet Ajin. Okey. Mopio. Bir de Given diyelim. Given. Given. <laughs> Given. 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 <laughs> Given, Given. Given. Biraz daha Given. Bu da bunlar gerçekten çok kalitesiz. Given ve Given. Hani şeyde sıkıntı yok arkadaşlar. Boyutlarında vesaire ya da işte kalitesinde sıkıntı yok. Çerçeve çok yanlış yerden kesilmiş. Yani bilmiyorum, eminim şeyde daha güzel gözüküyordur ama hani şuna baktığımda şu üstteki yazının Photoshop'ta kesilmesini isterdim. Çok garip duruyor ya. Neyse. Cüzdanımsı şey. Oha, kalitesi çok iyi lan. İki tarafında da Ray var. Sert bir fermuar. Benim hoşuma gider. İçi böyle. Doku olarak dersek de hoş. Ben bunu kalemlik misali bir şey olarak kullanırım bu arada. Hani cüzdan vesaire olarak yapar mıyım zannetmiyorum. İçinden bir adet Code Geass'ın en popüler sahnelerinden birinin bulunmuş olduğu bir mousepad çıktı. Bakalım. Evet, kalitesi konusunda kötü değil. Fakat uzun kullanıma uygun olduğunu hiç söyleyemeyeceğim. Arkası da şöyle bir sünger. Şöyle yaptığımda çok kaliteli ya. Kumaşı nasıl bu kadar kaliteli yapmış olabilir? Şöyle yormaya çalışıyorum ürünü.
Yok. Hissettirmiyor gerçekten. Bak ışık kırılmasında dahi görmüyorsunuz. Allah Allah. Çok ilginç. Güzel, kaliteli bir ürün ama hani bastıracak olsaydım bunu bastırmazdım ki kendi Shopier diyeceğim. Shopier sitesinde de kendin özel tasarımlar yaptırtabiliyorsun. Bir adet Berserk. Özkan, denk gelirsek bunu sana hediye edeceğim. Bu tam yine DMC'den. Bunu da Yuto'ya paslarım. Bir adet de Dorohedoro item'ı. Sanırsam anahtarlık. Başka da bir şey kalmadı. Şimdi buranın toplam, yani çok fazla şey saydım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu rozetler falan zaten bence çok para. Dışarıda şu anda ne kadar satılıyor ya da kendin yaptırmak. Aa, bu ikisi DMC'ymiş lan herhalde. <laughs> Çok saçma oldu böyle olunca. Neyse. Dışarıda yaptırmaya çalıştığınızda bilmiyorum, belki toptan moptan alınca ucuza elbette denk geliyordur ama kendiniz özel şeyler yaptırabildiğiniz için vesaire bir gidip sitesini kontrol etmenizi tavsiye ederim. Güzel şeyler var. Çok memnun olduğumu söyleyemeyeceğim. Burada ben değil arkadaşlarım mutlu oldu. Çünkü bunların hiçbirini neredeyse kullanmayacağım ama bu bir gizemli kutuydu. İçinden çıkacak şeylerin ne olacağını bilemezdim. Bilmemeliydim de. Biraz şanssız bir kutuydu. Ama diyorsanız ki abi gizemli kutu açılışı hoşuma gitti. Sen biraz daha şansını zorlasan belki kupa mupa çıkarırsın. Git birkaç tane daha al. Deneriz şansımızı. Neden olmasın? Belki 3 ayda bir vesaire. Ya da yakın bir zamanda dediğim gibi bir tişört bastırmak istiyorum. Özel bir tasarım. Onu bastırıp onun hakkında konuşabiliriz. Ah, ilginç bir videoydu. Çünkü bu bir süredir evde bekleyen ve evdekilerin dahi merak ettiği bir kutuydu. İçinden çok çok ilginç şeyler çıktı. Okey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.